Eymen, Bilge, Bilge, Bilge.
Eymen, Bilge, Bilge. Oo, Eymen de şimdi sıra.
Ha şimdi Eymen hadi.
Hadi atla.
Eymen, Eymen, Eymen.
Hadi Eymen, sahnelere bekleniyorsun.
Ha, hadi sahne.
Zıplama oyunumuz var.
Hadi oğlum. Hadi.
Hadi Bilge tekrar çık o zaman.
Hadi.
Bilge mi Eymen mi?
Eymen, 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 Eymen.
Bilge mi Eymen mi? Eymen, Eymen. Woo!
Oley.
Bilge, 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 Bilge.
Bilge, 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 Bilge.
Oo, uh-oh, düştüm. Uh-oh, ah. <laughs> Ah, taklalar attı.
Bilge, Bilge. Oley. Şov yaparak indi. Şov yaparak iniyor.
Evet. Eymen, Eymen, Eymen. Hadi bakalım. Bunlar tehlike arz ediyor ama bakalım neler olacak. Sadece yastıkları atlıyoruz çocuklar.
Hayır hadi. Bilge bu taraftan çık. Bilge.
Eymen, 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 Eymen.
Eymen, Eymen, Eymen.
Hadi.
Hadi.
Hop, 1, 2, 3. Güm.
Oley.
Çok güzel. Bilge, Bilge. Hadi zıplama oyununa katılın. Çabuk çabuk, hızlı olun.
Bilge, Bilge, o.
Oo.
Ters taklalar attı.
Eymen, Eymen.
Hadi. Eymen, Eymen, Eymen. Gol.
Oley. Yan dönerek atladı.
Bitti mi?
Bitsin mi? Tamam, zıplama oyunumuz bitti.
Oyun bitti mi? Tamam.
Tamam, sen biraz daha atla.
Tamam, sen skuterda aşağı bin.
Ahmet Bilge scooter, İsmet Eymen zıplama oyununa devam ediyor.
Sen kırmızı arabaya bin diyor.
İstersen de kırmızı arabaya bin.
Ben de skuter süreyim diyor. Ne diyorsun?
Ya da kepçe mi sürsen acaba?
İstemiyorum, istemiyorum. Ben araba sürmeyeceğim.
Eymen şu an sürmeyecekmiş.
Tamam, sen zıplama oyunu. 1, 2, 3. Eymen. Woo!
Oley.
Anneciğim, ayaklarımızın üzerine. Şimdi Bilge, woo, Bilge taklalar attı.
Şovlar yapıyor.
Show.
Şovlar yapıyor.
Showman.
Tam bir akrobat.